Hepinize merhaba. Bugün Biden'ın açıkladığı Gazze için ateşkes planı önerisini konuşacağız. Bu plan aslında kimin planıdır? Bu plan uygulanabilir mi? Bu planı niye açıklamak durumunda kaldılar? İsrail hükümetinde ne gibi değerlendirmeler var? Filistinli aktörler ne diyor? Bütün bunları enine boyuna bugün konuşacağız. Önce Biden'ın açıkladığı bu planın kısmen ayrıntılarına bakalım. Özetle şöyle, şimdi birinci aşama altı haftadan oluşuyor, yaklaşık kırk beş gün deniliyor. Bu aşamada İsrail askerleri Gazze'den çekilmeye başlayacak. Hamas bu süreçte yaşlı ve kadın rehineleri serbest bırakacak. İsrail de karşılığında kendi hapishanelerinde rehin tuttuğu Filistinlilerin bir bölümünü bırakacak. Bu süreç içerisinde, bu aşamada Gazze'ye insani yardımda günlük altı yüz tıra çıkarılacak. Öte yandan Filistinliler bu aşamada yaşadıkları bölgelere geri dönüş yapabilecekler güvenli bir şekilde ve asıl önemlisi bu aşamada kalıcı bir ateşkes içinde müzakereler yapılacak. Burada önemli bir nokta şu, müzakerelere bağlı olarak birinci aşama altı haftadan daha da ilerletilebilir, daha da uzatılabilir. Gelelim ikinci aşamaya. İkinci aşamaya geçildiğinde artık Hamas elindeki tüm rehineleri serbest bırakmış olacak. Karşılığında İsrail de Gazze'den tamamen çekilmiş olacak. Üçüncü aşamada ise ölen rehinelerin artık cenazeleri teslim edilmiş olacak ve Gazze'nin yeniden inşa sürecine başlanacak. Şimdi bu tabii ateşkes plan önerisi dünya kamuoyuna Amerikan Başkanı Biden tarafından açıklandı. Biden'ın açıklamasında bunun İsrail önerisi olduğunu söylüyordu. Fakat ilginç bir şey var. Biden İsrail önerisi demesine rağmen İsrail Başbakanlık Ofisi bir saat sonra bir açıklama yaptı ve bu açıklamaya ilişkin itirazlarını söylerken bunu Biden'ın önerisi diye ifade ettiler. Dolayısıyla bu bir İsrail önerisi mi yoksa Biden'ın önerisi mi netleşmemişti. İlerleyen saatlerde Amerika'nın Netanyahu'ya karşı desteklediği aktörlerden İsrail Savaş Kabinesi olan Gantz'ın bir açıklaması oldu. O anlaşmaya destek niteliğinde bir açıklama yaptı. O açıklamanın içerisinde bu planın aslında İsrail hükümetine bağlı bir müzakere heyeti, heyeti ile Amerikalı görevliler tarafından birlikte hazırlandığını anlamış bulunuyoruz. E, nitekim e, o gün ve ilerleyen e, saatlerde Filistinli aktörler de yaptıkları hep açıklamalarda bu plana dair e, Amerika-İsrail önerisi diye e, işaret ettiler. Evet, böylelikle ateşkes planının asıl sahibinin kim olduğunu netleştirmiş olduk. Şimdi gelelim İsrailli aktörler açısından bu plana.
Dediğimiz gibi planın açıklanmasından hemen bir saat sonra İsrail Başbakanlık Ofisi bir açıklama yaptı ve dedi ki İsrail'in şartları sağlanmadan kalıcı ateşkes mümkün değil. Şimdi bu peki kalıcı ateşkes için mümkün olabilecek, sağlanınca olabilecek şartlar ne? Onları da yine açıklamalarında sıraladılar. Bir, dediler ki Hamas'ın askeri ve idari gücünün yok edilmesi gerekiyor. İki, tüm rehinelerin serbest bırakılması gerekiyor. Üç, Gazze'nin İsrail için artık bir tehdit oluşturmamasının sağlanması gerekiyor. Şimdi tabii İsrail Başbakanı'nın bu açıklaması, İsrail Başbakanlık Ofisi'nin bu açıklaması e, acaba Biden'ın planına bir reddiye mi diye kuşkular da vardı ama bunun aslında İsrail basınında da böyle yorumlandı. Netanyahu'nun savaş yanlısı koalisyon ortaklarını yatıştırma hamlesi olarak İsrail Başbakanlık Ofisi'nin bu açıklamayı yaptığı söylendi. Yani nitekim İsrail Maliye Bakanı Smotrich ve Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir bu anlaşmaya direkt karşı çıktılar ve Netanyahu'ya bunu eğer onaylarsan hükümetinin artık bir parçası olmayacağız dediklerini, ilettiklerini de belirttiler. Ve demin de söyledik, savaş kabinesinin güçlü üyesi Gantz planı destekliyor. Peki Hamas ve diğer Filistinli aktörler ne diyor? E, Filistinli aktörlerin e, tamamı açısından olumlu bulunduğunu söyleyebiliriz. Hamas da zaten ilk değerlendirmesinde olumlu bulduğunu açıkladı. E, Bu arada Filistin Ulusal Girişim Hareketi'nin Genel Sekreteri El Berguzi'nin açıklaması e, hem aktörlerin nasıl baktığını anlamamız açısından hem de bu planın niye şimdi yayınlandığını anlamak açısından önemliydi. Şöyle diyor El Berguzi, El Berguzi, Biden'ın açıkladığı diyor İsrail-Amerikan önerisi İsrail saldırganlığının etnik temizlik, direnişin kökünü kazıma, Gazze şeridi üzerinde kontrol kurma ve rehineleri zorla kurtarma hedeflerinin başarısızlığının kabulünü temsil ediyor dedi. Evet, şimdi burada ilginç bir nokta var. Ee, ateşkes planı ayrıntılarını çok kısaca özetlediğimiz bu plan aslında Hamas'ın üç ay önce açıkladığı, e, önerdiği daha doğrusu ateşkes planına oldukça benziyor. Bu e, uluslararası gözlemcilerin de dikkatini çekti. Açıklandığı andan itibaren de bu yönüne işaret edildi. Hamas'ın hazırladığı o üç ay önceki plan e, Mısır ve Katar tarafından Amerika'ya sunulmuştu. Ama o zaman o plana Biden itiraz etmişti. Halbuki işte bugünküyle çok benzer olan o plan o gün uygulansa on bin kişinin hayatı kurtulmuş olacaktı. Bunun altını çizmiş olayım. Peki tabii soru şu olacak o zaman, hani Biden o gün itiraz ediyordu. Bugün niye böyle bir ateşkes planını gündeme getirdi? Çünkü bunun iç ve dış nedenleri var. İç nedenler nedir derseniz, bir kere Kasım seçimi Amerika'da, bunun hazırlık süreci Biden açısından pek de iyi gitmiyor. Ukrayna cephesi, işte İsrail-Filistin cephesi. Dolayısıyla Kasım seçimini önceliyor. Bu seçimden oy çıkaracak şekilde bu politikaları yürütmeye çalışıyor Biden. Ve bir yandan da şimdi Amerika çapında tabii Filistin'e destek gösterileri var. Üniversiteler ayaklanmış vaziyette. Yahudi lobileri, İsraillilerin hakim olduğu kuruluşlar bu üniversiteleri baskı altında tutmaya çalışıyorlar. Bu kuşkusuz Amerikan demokrasisi meselesini de tartışmaya açmış durumda. İşte bütün bu iç basınç nedeniyle Biden böylesi bir ateşkes planı önerisini açıklamak zorunda kaldı. Tabii sadece iç nedenler değil, dış nedenler de var ki onları biz geçen ay boyunca çokça konuştuk. Kısaca özetleyecek olursak Amerika, İsrail özetle yalnızlaşıyor. İsrail biliyorsunuz Uluslararası Adalet Divanı'nda soykırımcı diye yargılanıyor. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin başsavcılığı İsrail Başbakanı için bir tutuklama talebinde bulundu. İşte Filistin'e destek e, tasarıları Birleşmiş Milletler'de e, genel kurullarda oylandı. Bunların hepsinin çoğunluk tarafından desteklendiğini ve Amerika'nın vetosuna takıldığını gördük. Öyle bir noktaya geldi ki bu iş, Avrupa ülkeleri bile bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarıyla Filistin'i tanımaya başladılar ve Çin-Arap zirvesinden de Orta Doğu'da barış için geniş ölçekli bir konferans, barış konferansı çağrısı yapıldı. Şimdi bütün bunlar küresel güneyin aslında Amerika-İsrail ikilisini ateşkese mecbur bıraktığını gösteriyor. Ha, bu plan uygulanır, uygulanmaz o ayrı ama günün sonunda hep söylüyoruz, Filistin kazanıyor, İsrail kaybediyor, Filistin tanınacak, İsrail soykırımcı diye damgalanmış ve tarihe geçmiş oldu ve netice itibariyle e, küresel güneyde çok kutupluluk şartlarında e, Filistin meselesinin yetmiş beş yıldır çözülemeyen bu meselenin iki devletli çözüm noktasında daha da e, ilerlemesini sağlayacak e, adımları atmayı sürdürecek. Önümüzdeki süreçte bütün bunları göreceğiz. E, Ateşkesin uygulanıp uygulanamayacağı ayrıca tabii tartışacağımız bir durum olacak. Şimdilik bu kadar. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle.